Merhaba sevgili öğrencilerim. Ee, daha önce müzik derslerimizde e, Do Mi aralığında solfej etüt çalışması, e, daha sonrasında e, üçlü aralıktan sonra dörtlü aralık olan Do Fa arasındaki e, dörtlü aralık etüt çalışması ve solfej çalışmasını tamamlamıştık. E, bu eğitim videomuzda e, Do Sol yani beşli aralık etüt ve solfej çalışması yapacağız sizlerle. E, beşli aralığımızı geliştirici e, etütümüzü hem solfejini yapacağız. Sonra daha sonra da bunu e, melodikalarımızda, orglarımızda, piyanomuzda, e, evdeki enstrümanlarımızda e, bu yaptığımız solfej etüt çalışmasını enstrümanlarımızda da çalacağız. Evet çocuklar, bu do sol aralığında yani beşli aralıktaki yeni etütümüzün şimdi sizlere bonasını yapacağım. Ee, bonada dikkat etmemiz gereken e, püf noktalar var. E, sekizlikler var bu etütte çocuklar, gördüğünüz üzere. Sekizliklerde bir vuruşta e, iki nota okuyoruz. E, bir de ikilik notalar var. Onda da e, bir notayı okuduktan sonra iki vuruş e, gerçekleştiriyorduk. Hatırladığınız üzere. Hadi gelin bakalım şimdi bir e, bonusunu yapalım bunun. Do, re, mi, do, mi, mi, fa, sol, mi, sol, do, mi, mi, sol, do, mi, sol, iki, sol, fa, mi, sol, mi, mi, re, do, mi, do, sol, mi, mi, do, sol, mi, do. Bonası bu şekilde. Ee, şimdi sizlere e, yol gösterici olması açısından e, bir video hazırladım. E, bonasını yaptıktan sonra bu hazırladığım videoyu dinlemenizi istiyorum. E, sonrasında da evde e, melodikalarınızla, orglarınızla, piyanonuzla hangi enstrüman varsa bu etütü e, çalmanızı istiyorum. E, şimdi haydi gelin bakalım sizler için hazırladığım videomuzu dinleyelim.
Evet çocuklar, böylece parçamızın e, melodisini de dinlemiş oldunuz. E, ilk olarak e, vuruşlarıyla bonasını, sonra melodisini de e, öğrenmiş olduk. E, bir sonraki eğitim videomuza kadar bu e, do sol aralığındaki, yani beşli aralıktaki etütümüze çalışmanızı istiyorum. Bir sonraki müzik eğitim videomuzda görüşmek üzere çocuklar. Müzikle kalın.